Merhaba, hangi diziler tercih edilir biraz bu konudan söz etmek istiyorum. Diziler ticari yapımlardır bildiğiniz üzere ve ticari yapımlar oluşturulurken arzın nasıl bir taleple karşılaşacağı hesaplanabilir. Bunun için toplumun demografik yapısına bakılabilir. Özelleştirirsek eğer, o toplumun ekonomik yapısına bakılabilir. Bununla doğru orantılı olarak toplumun psikolojik durumuna bakılabilir genel manada. Biliyoruz ki genellikle de haberlerde duymuşsunuzdur. Mutluluk anketleri yapılır. Ülkelerdeki mutluluk oranları, kişi başı milli gelir oranları, bunlarla ilgili konular araştırılırsa o halde insanların o dönemdeki genel manada söylersek psikolojik ihtiyaçları belirlenir. Böylelikle de psikolojik ihtiyaçlara karşılık gelebilen sanat eserlerindeki konular düzenlenirse insanlar ihtiyaçlarını karşılayan bu konuları satın almak ister. Dizi izlerken ne olur? Orada bir zaman sarfiyatı vardır, enerji sarfiyatı vardır ve maddi bir sarfiyat vardır. O halde insanlar kendilerine iyi gelebilecek şeyleri satın almak isteyebilirler. O anda istedikleri şeyleri satın almak isteyebilirler. Örneğin bir toplumun o dönemdeki psikolojik durumu nasılsa insanlar bu psikolojik duruma göre nasıl bir talepte bulunurlar? Bunlar öngörülebilir rahatlıkla. O halde parametrelere bakacak olursak toplumun ekonomik yapısı, psikolojik yapısı gibi özellikler dizi sektörünün nasıl ürünler ortaya koyabileceğini etkileyebilirken insanların da talepleri o dönemki duruma göre şekillenebilir. Bunlar kolay öngörülebilir özelliklerdir. O halde insanların şöyle bir yönelimde olduğu da ortadadır. İnsanlar dizi izlerken genel olarak empati kurarlar. Film izlerken de bu böyledir. Genel olarak bir karakterde kendilerini bulabilirler. Seneler önce bir söz duymuştum. Bir sanat eseri eğer insan kendisini onda bulabiliyorsa değerlidir diye. İnsanların kendilerini buldukları bir karakter varsa genel olarak kendilerini o kişiyle özdeşleştirirler. Özdeşleştirdikleri karakter yolda giderken neyle karşılaşıyor? Eğer bir sorunla karşılaşıyorsa bunu nasıl çözüyor? Ve o karakterin idealleri nelerdir? Bu konularla ilgili kişiler bazı özdeşleştirmelerde bulunduklarında daha çok o diziyi takip etmek isterler. Ancak insanların o dönemki psikolojik yapısına göre ilerleyen bir dizi, ilerleyen dönemlerde olumsuz öğeler içermeye başladığı zaman ve kişilerin kendilerini özdeşleştiremeyecekleri karakterlerle ortaya çıkmaya başladığı zaman o zaman insanlar ihtiyaçlarını karşılamayan veya zaten kendilerinde var olan manevi yüke empati kurduklarında hani yük oluşturabilecek, sorun teşkil edebilecek konuları izlemeyi tercih etmeyecekleri için başka yönlere yönelirler. Yani insanlar sorun istemezler. O halde tercih ettikleri şeyler kendilerine fayda sağlayan şeyler olacaktır ve yönelimler bu doğrultuda olacaktır. İnsanların tercihleri o anki durumlara göre belirlenebilirken yapılan arzın karşılaşacağı talep de özellikle psikolojiyle ilgili olan konular baz alınarak hesaplanabilir. Böylelikle öngörüler rahatlıkla yapılabilir. İnsanlar eğer topluma ulaşan bazı ürünler ortaya çıkarıyorlarsa orada toplumun ihtiyacı olan konulara dair bilgiler verebilmek veya toplumun ihtiyacı olan tamiratı yapabilecek, bu onarımı sağlayabilecek süreçler ortaya koyabilmek durumunda olurlarsa bu hem üreticilere fayda sağlar hem de o ürüne ulaşan izleyicilere fayda sağlar. Bu çok kıymetlidir. Özellikle dediğim gibi izlenen ürünlerde olumsuz öğelerin artması kişilerin bu konulardan uzaklaşmasına neden olur. Çünkü toplumun bir kültür birikimi var. Adab-ı muaşeret var. Ahlaki bir süreci var ve insanlar kendilerine uymayan konuları tercih etmiyorlar. Tercih etmedikleri için de başka yönlere yöneliyorlar ve yine söylediğim gibi kendilerine yarar sağlayan konularla daha çok ilgileniyorlar. Bunlar önemli konular. Bir de klasikleşmiş bazı şeyler var. Mesela dizilerde genellikle bir erkek bir kadın karşılaşır. Sonrasında bu insanların arasında sorunlar çıkar. Sonrasında da en sonunda sorunlar çözülür ve kişiler evlenince dizi biter. Bu da çok klişe. İnsanlar daha farklı. Mesela kişiler evlenmiştir. Bundan sonra hayatına devam edince bakalım neler olacak gibi konuları görmek istiyorlar diye tahmin ediyorum. Benim çevremde sorduğum zaman insanların olumsuz öğelerle karşılaşmak istemediklerini ve tasvip etmediklerini görüyorum. Bunlar tercih edilmiyor. İnsanlara örnek olabilecek, insanların sorunlarını var ise eğer çözebilecek, onlara ilham sağlayabilecek konular eğer olursa o zaman izleyici de buna yönelik olarak kendisine bir manada çare olabilen şeyleri tercih edecektir.
Çok kolay istatistikler var. İstatistiklere bakılarak bazı çözümlemeler yapılabilir. Bunun ardından da oluşumlar sağlanabilir. Bu da izleyiciye fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda da o emekler iyi bir halde karşılığını bulacaktır ve dizi yapımcıları da bu konudan memnun olacaktır diye düşünüyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Her daim yapılan işlerde o işin nasıl bir yolda ilerlediği, yolda hangi tabelaların olduğu, yolun açık mı, hayır, trafiğe mi sahip olduğu araştırılırsa, hangi düzlemde ilerlendiği, nasıl bir hava durumuna şahit olunduğu eğer gözlemlenirse çok daha iyi ve kazançlı sonuçlar elde edilecektir diye düşünüyorum. Sağlıklı ve mutlu günler.